Tekrar merhabalar. Şimdi sizlere göstereceğimiz tüfeğimiz Huğlu'nun Ventus modeli. Şöyle Huğlu Ventus standart modeli Huğlu Ventus'un. Şurada Alfabun deri dipçik kılıfı ve işlemesi mevcut. Şuraya fişek koyabiliyoruz. Şöyle 4 adet fişek koyma yeri mevcut. Şu şekilde. Evet, bu da bu şekilde. Şurada bizim kanalımızın logosu mevcut. Şöyle. Evet, tüfeğimiz bu. Tüfekte ejektör ve selektör mevcut. Şöyle yaptığımızda boşları atar. Doluları tekrar koyma şansımız var. Kendimize doğru çekip sola doğru ileri gittiğimizde önce üst. Ya şöyle göstereyim. Şu şekilde yaptığımızda önce üst. Geri çekip sağa doğru çektiğimizde önce alt sonra üst şeklinde ateş eder. Bu da bu şekilde. Şöyle namlu ortasında bir havalandırma kanalı mevcut. Bu hem hafif olmasına hem de tüfeğin bu aradan daha hızlı soğumasına yardımcı olmak için dünyadaki en hafif poze olarak geçer. 2 kilo, bu 2 kilo 700 gram bendeki. Bu ilk çıkan versiyonu. Şimdikiler 3 kilo, 3 kilo 50, 3 kilo 80, 3 kilo 100 arasında. Ve şok olarak da dünyadaki en değişik şok sistemine sahip arkadaşlar. Şöyle şoklar bu kadar. 2,5 santim. Ve bu şokla müthiş atışlar yaptım. Keklikler vurdum ben. Bu da böyle bir, şu da herhangi bir tırtık olmayan şok sökme anahtarı. Bu da bunun bir parçası. Evet. Tüfeğimiz bu. Huğlu Ventus. Huğlu Ventus'un beyaz kasası diye geçer arkadaşlar bu model. Böyle bir tüfek. Şurada Huğlu'nun yine logosu mevcut. Evet. Tüfeğimiz bu. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasına saygılar, sevgiler.